Mağusa Belediyesi'nin almış olduğu, şu an yansıtmış olduğu, vatandaşa yansıtmış olduğu belediye vergilerinin tamamı şu anda mevcut tüzüklere aykırı. Şu anda Bakanlar Kurulu'ndan geçmediği için, resmi gazetede yayınlanmadığı için şu anda o tüzüklerde yansıttığı, geçen seneki vergilere dahil buna, şu anda o vergileri yansıtamaz ve şu anda yasal değil.
İllegaldir yani ha? Yasal değil ha?
Yasal değil. Yasal değil.
Aa.
Çünkü Bakanlar Kurulu'ndan geçmeyen ve resmi gazetede yayınlanmayan bir harcı veya parayı alamazsınız.
Alamazsınız.
Ve biz belediye başkanlığı yaptığımız için dedik ya arkadaşlar bir tüzük yapmak kolay değil. Gelin size bir önerim var. Komitenin içinde olmam da büyük bir şans oldu. Ya bu tüzükleri bu belediyelerin yapması zor değil. Çünkü oraya gidecek, oradan savcılığa gidecek, savcılıktan geri dönecek, İçişleri onaylayacak, oradan Bakanlar Kurulu'na gidecek. Belediyeler bu tüzükler geçene kadar örneğin temizlik sağlıkta alt limitine belirledik yüzde beş. Değil mi? Yüzde beşle yüzde küsur arası bir asgari ücret arası belirledik ya mesela temizlik sağlıkta.
Hı.
Hı. Belediyeler yüzde beşinden alsın ki zarar etmesinler. Örneğin iki yüz kırk lira alırdı ki ya şu anda. Yani geçmiş, yasa geçmeden önce iki yüz kırk T L alırdı ya temizlik sağlıktan. yüzde beş bile alsa belediyeler, en alt limitini alsa bile tüm belediyeler yani. on sekiz belediyenin tamamı her bölgede temizlik sağlığı asgari ücretin yüzde beşinden alsa şu anki iki yüz kırk T L'den daha fazladır yıllık.
Yıllık.
Yıllık iki yüz kırk T L'ydi ya. yüzde beş alsa örneğin asgari ücretin, asgari ücrette yirmi bin olduğunda yok yirmi bin olduğunda iki kere beş on bin, bin T L olacak.
üç yüz lira olacak herhalde. bin T L olacak.
iki yüz kırk T L aldığı yerde bin T L alacak tüm belediyeler.
bin T L.
Ta ki tüzüklerini yapsınlar.
Evet. Ama taki geçsin değil mi?
Ha evet, ilgili geçici madde koyduk yasanın içerisine.
Evet. Evet. Geçici madde koydunuz.
Evet. E şimdi sen Mağusa Belediyesi olarak sen tüzüğünü yapmadıysan, tüzüğün Bakanlar Kurulu'ndan geçmesen o maddeyi uygulaman lazım, geçici maddeyi.
Aa.
Geçici madde sana der ki tüzüklerin geçmeyene kadar alt limitten al.
Yani şimdi Mağusa Belediyesi yasa dışı iş yapıyor.
Evet.